Topla buluştu Aydın Karabulut ceza alana baktı. Falsolu tehlikeli. Gol pozisyonu, son anda kaleci uzandı. Serkan uzandı, maçın ilk tehlikesi. Sessegnon uzak noktaya tehlikeli. Son anda bir dokunuş var ama yetmiyor Palisevic. Yatabare'ye doğru, Yatabare bir kafa ve karar penaltı. Elle oynama var diyor Cüneyt Çakır, penaltı. Atiker Konyaspor penaltı kazandı. Kritik bir an yaşanacak. 19 Mayıs stadında işaret geldi. Ve top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyor Atiker Konyaspor sevgili seyirciler, 39. dakika. Skuletic indirdi, gol pozisyonu, vuruş ve gol! 1-1. 1-1 oldu 46. dakika. Sessegnon. Ahmet Oğuz'dan pas. Çiçekiç. Topsuz alanda kırmızı kart. Gençlerbirliği 10 kişi. Skuletic. Orta geldi, Falsolu ceza alanına indi. Bir kafa topu ağlarda gol. Alper yükselmişti ve Alper'in attığı golle 1-0 geriden 2-1'lik üstünü yakaladı Gençlerbirliği. Kalili kendi gidiyor. Kalili ceza alana sokuluyor. Kalili yerde. Kalili oyun devam etti. Şut dışarıya. Penaltı bekledi Gençlerbirliği oyuncuları. Fofana. Ceza alanında 3 arkadaşı, orta hazırlığı. Yerden gönderdi. Tehlike var. Gol pozisyonu, kafa vuruşu dışarıya. Ve 90 dakika bitti sevgili seyirciler. Cüneyt Çakır'ın son düdüğü ve Gençlerbirliği 10 kişi uzun süre götürdüğü mücadelede Atiker Konyaspor'u 2-1 mağlup ediyor.